Merhaba, ben Özgün.
Ben Öykü, Yeni Başlayanlar için sanata hoş geldiniz.
Bir eserin Carracci'ye mi yoksa Caravaggio'ya mı ait olduğunu merak ediyorsanız hoş geldiniz.
Doğru yerdesiniz. Hoş geldiniz.
Bu bölümde sıra dışı görünümü ve gizemli içeriği sebebiyle sanat tarihinin en çok analiz edilmiş eserini göreceğiz karşımızda. Öykü, bize neler gördüğünden bahsetmek ister misin?
Tabii çok dikkat çekici bir eser öncelikle. Ben daha önce bunu görmüştüm ama herhangi bir bilgim yok eserle ilgili.
Hı hı.
Tam ortada bir tane kız çocuğu görüyorum.
Hı hı.
Sarı saçlı bir kız çocuğu var. Onun yanında daha ondan büyük olduğunu varsaydığım başka bir kadın var sol tarafında.
Hı hı. Hı hı.
Sağ tarafında da yine aynı şekilde. Sol tarafındaki kadın eğilmiş, sağ tarafındaki ayakta ama ona selam veriyor gibi reverans yaptığını görüyorum.
Hı. Evet, bir reverans yapıyor aslında. Hı
Onun yanında, yani resmin sağ tarafında iki tane cüce görüyorum ve bir tane köpek görüyorum.
hı.
Onların arkasında bir rahibe olduğunu varsaydığım bir kadın görüyorum.
Hı hı.
Yine sağ tarafında resmin. Ve onun yanında bir erkek figürü var. Daha sonra resmin en arkasına gidersek eğer bir tane başka bir erkek figürü var. Ve de resmin çok yakınında sol tarafta bir tane daha erkek figürü var. O da resim yapıyor.
Hı.
Bir tane elinde palet var ve tuval var önünde gibi görüyorum.
Evet, aynen öyle.
Ve bir sürü tablo görüyorum. Yani bu bir ressamın atölyesi olduğunu belki tahmin edebilirim.
Doğru tahmin. Evet, doğru.
<laughs>
Öykü doğru bir tahminde bulundu. Burası bir atölye. Burası bir ressamın atölyesi ki solda zaten ressamı da gördük. Peki ressamın dışındaki insanlar kimler olabilir? Onlara baktığında, giysilerine baktığında, duruşlarına baktığında hangileri dikkatini çekiyor? Nerede geçiyor bu hikaye? Tahmin edebileceğin şeyler var mı?
Birazcık zor çünkü çok karışık öncelikle ama ortadaki bir prenses olduğunu varsayıyorum.
Evet. Aha.
Çünkü etrafındaki insanlar ya ona yardım ediyorlar ya reverans yapıyorlar.
Evet.
Yani bir prenses var. Sanırım prensesin tablosu yap.
Değerli. Değerli birisi. Onu gösteriyor bir kere sana.
Evet, evet, evet,
Giysileri güzel, çevresindeki insanlar doğru bir okuma. Prensese yaklaşıyorlar. Bir tanesi eğiliyor, bir tanesi bir şey sunuyor ona. Dolayısıyla onun bir kraliyetten gelen değerli bir figür olduğunu doğru okuyoruz.
evet, evet. Ve onun resminin yapıldığını düşünüyorum.
Olabilir.
Etrafındaki yani rahibenin mesela onun hakkında konuştuğunu düşünüyorum ama tabii bilemiyorum yine.
Aha.
Arkadaki figürün de en arkadaki figürün de onları izlediğini, gözlemlediğini, hani başlarına bir şey gelmesin aman hani çok önemli biri, evet gibi böyle bir yorum yapabilirim.
Hı hı. Belki bir koruma figürü olabilir. Aha. Peki cücelerle prensesi nasıl bağlıyoruz?
İşte onu bağlayamadım, tam anlayamadım Oradaki bağlantı.
Şöyle yardımcı olabilirim belki. Prensesin bir sarayda yaşadığını düşünürsen sarayda özellikle cücelerin hangi amaçla kullanılıyor olabileceğini tahmin edebilir misin?
Eğlence olabilir mi?
Evet, eğlence kesinlikle. Cüceleri prensesi eğlendirmek için işte ya da genel olarak belki kaba terimle daha soytarı olarak kullandıklarını, eğlendirici olarak kullandıklarını düşünebiliriz. Dolayısıyla bunları gördüğün zaman aslında buradaki insanların bir saray eşrafı olduğunu düşünebiliriz. Dolayısıyla sol taraftaki de resim yapan ressam. Kimin resmini yapıyor? Belki prensesinkini yapıyor.
Hı hı.
Onu birazdan daha net anlayacağız.
Hı hı.
Figürlerin dışında ortamda başka ne görüyorsun Öykü?
Ortamda çok fazla tablo var ama bir tanesi aydınlatılmış net, daha net görünüyor diğerlerine göre.
Hı hı. Evet.
Bir anne baba figürü olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bu ortadaki kız çocuğunun anne babası olduğunu varsayıyorum. Emin değilim.
Dolayısıyla anne babasıysa kral ve kraliçe diye tahmin ediyoruz.
Kral, evet, kral ve kraliçe olduğunu tahmin ediyorum.
Olabilir. Peki tablo olarak düşündüğün şey acaba gerçekten tablo mu? Çünkü aslında bir şey söyledin az önce. Tablolar, ortamda çok tablo var, bir tanesi ışıklı dedin.
Evet.
Tablo değilse ne olabilir başka?
Bir pencere olabilir.
Başka?
Ayna olabilir.
Ayna aslında. <laughs> O bir tablo değil, o bir ayna.
Öyle mi? Hı hı.
Ortamdaki diğer zaten resimler ışığı yansıtmadıkları için daha karanlık görünüyorlar. Ama ışığı yansıttığı için o gördüğü şey aslında bir ayna.
Evet.
Dolayısıyla orada gördüğümüz şey aslında bir ayna yansıması.
Peki Özgün, bu eğer bir aynaysa nereye yansıtıyor? Çünkü hani tam olarak mesela bu anne babası orada duruyor olursa çok yakında olması gerekiyor. Sanki çok uzakmış gibi onun perspektifi.
Hı hı.
Ha, tuvali yansıtıyorsa sanki tam hani o diagonal pozisyonunda değilmiş gibi duruyor.
Hı hı. Aslında bununla ilgili iki görüş de var. Anne baba karşıda, yani kralla kraliçe karşıda duruyor ve onların yansımasını gösteriyor diye düşünebiliriz. Ama daha inandırıcı olan aslında tuvali yansıtıyor oluşu. Resimdeki hatları takip ettiğin zaman aynanın tam karşımızda olmadığını, tam odak noktasında olmadığını birazdan zaten konuşacağız, göreceğiz.
Hı hı.
Dolayısıyla da tuvali yansıtıyor olması belki daha olası.
Hı hı.
Eğer öyleyse tuvalde zaten ressam kralla kraliçenin, yani anneyle babanın resmini yapıyor ve biz o resmin yansımasını görüyoruz aslında.
Hı hı. Özgün, peki bu eserin hikayesi ne?
Evet, hadi hikayesinden bahsedelim biraz. Bu eser senin doğru tahmin ettiğin üzere bir kraliyet aslında görünümü yansıtıyor bize. Bir kraliyet eşrafı yansıtıyor. Eser İspanya'da geçiyor.
Hı
Söz konusu aslında aynada gördüğümüz anne baba da İspanyol Kralı 4. Philip ve eşi Mariana of Austria, yani Avusturyalı Mariana.
hı.
Ve eserin ortasında gördüğümüz figür de aslında onların kızı Infanta Margarita Teresa.
Eserde gördüğümüz sahne eserin ressamı olan Velázquez'in, ki Velázquez'i de görüyoruz aslında sol tarafta resim yapan ressam, kraliyet ressamı olan Velázquez, kendi atölyesinin görünümünü sunmuş bize. Bu noktada da Velázquez'in kralla kraliçenin resmini yaparken veya belki prensesin resmini yaparken bir anın, bir kesitin görünümünü yansıttığını görüyoruz bize. Bu noktada belki kralla kraliçenin resmi yapılırken prenses onları ziyarete gelmiş ve prensesin yanında gördüğümüz iki kadın figürü aslında prensesin nedimeleri ki eserin ismi de zaten Las Meninas, yani Nedimeler.
Hı hı.
Dolayısıyla Nedimeleri prensesi oyalarken görüyoruz. Annesinin babasının portresi yapılırken ya da belki de prensesin portresi yapılıyordu ve anne baba belki ziyarete geldiler. Onu da bilmiyoruz. Dolayısıyla eserin zaten böyle bir hikayesinde anlayamadığımız, tam olarak emin olamadığımız çok ayrıntı var. Zaten bu yüzden de eser sanat tarihinin en çok analiz edilen, anlamı çözülmeye çalışan eserlerinden bir tanesi.
Bu eseri kim sipariş etmiş? Çünkü ressam kendi bunu yaptığına göre, kendine anlattığına göre herhalde kendi kendine yaptığını düşünüyorum.
Hayır, aslında yine kral tarafından yapılmış bir sipariş bu. Çünkü Velázquez o dönemde kralın sarayında yaşayan bir kraliyet ressamı.
Hı hı.
Kraliyet ressamı dediğimiz şey zaten bir ressamın kraliyet ailesi, kral tarafından görevlendirilip sarayda ona bir rol verilip, kraliyet ressamı olarak bir oda verilip, bir atölye verilip, düzenli bir maaş verilip çalıştırılması düzenine aslında dönük.
Hı hı.
Velázquez bu eseri yaptığında zaten İspanyol sarayında kraliyet ressamı olarak 33. yılıymış ki toplamda yaklaşık 40 yıl çalışmış Velázquez sarayda.
Hı
Bunu yaparken de kraliyet ailesinin portrelerini yapmak aslında temel amaç orada, bir ressam tutarak, bir fotoğraf makineleri olmadığını düşünürsek bir kraliyet ressamı tutarak o kraliyet ressamı prensesin onlarca resmini yapıyor, kralın resmini yapıyor, at üzerinde resimler, savaş resimleri, işte ailenin resimleri vesaire ki o dönemde zaten resimler kraliyetler arasında da değiştiriliyor.
hı. Hı hı. Hı hı.
İşte birbirleriyle evlenmek için birbirlerinin resimlerini görmeleri gerekiyor, portrelerini vesaire.
Hı.
Bunların hepsini Velázquez saray ressamı olarak yapıyor. Dolayısıyla bu eseri de aslında yine kralın sipariş etmiş olduğunu tahmin ediyoruz.
Peki Özgün, ben burada birçok karakter görüyorum. Bunlardan bahsedecek miyiz? Merak ediyorum. Bunlar kim, neyi temsil ediyorlar?
Evet, bahsedelim. Eserdeki karakterlerden en önemlisi tabii İspanyol Kralı 4. Philip ki İspanya'nın en güçlü olduğu dönemlerde krallık yapmış kişi.
Hı hı.
Bu aslında 4. Philip'in gücünün azaldığı, İspanya'nın artık zayıflamaya başladığı bir dönemde yapılmış bir eser.
Hı hı.
Yanında gördüğümüz eşi Avusturyalı Mariana, kendisinin ikinci eşi ve eserin ortasında gördüğümüz prenses de kızları ve kralın o dönemde yaşayan tek meşru çocuğu Infanta Margarita.
Bunun dışında eserin Margarita'nın sağında solunda gördüğümüz nedimelerin mesela kim olduğunu biliyoruz. Biri Maria Agustina Sarmiento, diğeri Isabel de Velasco. Bir tanesi sol taraftaki eğilmiş ona bir içecek sunuyor. Hemen yan tarafındaki Isabel de Velasco ise reverans yapıyor. Ama orada aslında prensese mi reverans yapıyor yoksa kralla kraliçeye mi yapıyor, ona emin olamıyoruz.
Hı hı hı.
Acaba kralla kraliçe ortama yeni girdiler de onlara eğilerek reverans mı veriyor? Ya da kralla kraliçe ortamdan çıkacaklar ve onların gitmesine hazırlanırken mi acaba onların önünde eğiliyor, onu bilmiyoruz.
Evet, yakından bakınca aslında onun tam karşıya baktığını görüyoruz.
Evet.
Yani reverans verirken aslında dediğin o zaman doğru oluyor. Kral ve kraliçe muhtemelen bizim perspektifimizde, tam bizim baktığımız yerde.
Evet, bizim bulunduğumuz yerde.
Evet.
Dolayısıyla onlara aslında selam veriyor bu figür.
Hı hı. Hı hı.
Prenses ve Nedimelerin hemen yan tarafında senin de fark ettiğin iki ayrı cüce var. Bir tanesi Mari Barbola, bir kadın. Hemen yanında bir tane erkek cüce var, biraz da genç. Nicolasito Pertusato. Hatta onun hemen önündeki kralın köpeğiyle oynadığını, köpeği ayağıyla dürtüklediğini görüyoruz.
Hı hı.
Bu esere hem biraz oyuncu bir hava katıyor, biraz eğlenceli.
Hı hı.
Belki de kralla kraliçe ortamdan çıkacaksa köpek de onlarla gidecek. Dolayısıyla köpeği uyandırmaya çalışıyor. Köpek büyük ihtimalle uyuyor zaten resimde.
Hı hı. Evet, uyuyor gibi.
O yüzden öyle bir hareket de olabilir. Cücelerin hemen arkasındaysa yine prensesin bakımıyla ilgilenen şaperonu ya da dadısı belki diyebileceğimiz Marcela de Ulloa'yı görüyoruz. Hemen yanında bir adam var.
Hı hı.
O da aslında bir koruma figürü, dolayısıyla belki prensesin koruması. Eserin daha geri planına gittiğimizde ise bir kapıdan belki girmekte, belki de çıkmakta olan bir adam var.
Hı hı.
Işıklar arasından görüyoruz ki kendisi kraliçenin saray nazırı ya da mabeyincisi diyebiliriz, Jose Nieto.
Hı hı. Hı hı.
O da yine buradaki eserdeki varlığı aslında bize belki kralla kraliçenin eserden, yani odadan dışarı çıkacağını gösteriyor aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla gelmiş, kapıyı açmış, onların çıkmasını bekliyor.
Hı hı.
Onlara eşlik edecek çünkü.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla eserin genelinde gördüğümüz figürlerin hepsi kralın ve kraliçenin ya da prensesin eşlikçileri ya da onların bakımıyla ilgilenen insanlar.
Özgün, bu esere bakınca en ortada prenses var.
Hı hı.
Sanki çok önemli bir figür gibi görünüyor. Bunun anlamı var mı? Herhangi bir anlamı?
Var aslında, doğru. Eserde normalde biz belki kralla kraliçeyi görmek isterdik ortada önemli bir noktada, ama eser aslında prenses üzerine, Infanta Margarita üzerine kurulmuş.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Bunun sebebi de aslında şu. Philip, 4. Philip'in kraliyetinin son dönemine doğru artık İspanya politik ve ekonomik gücünü yitiriyor. Aynı zamanda da bu Philip'in, 4. Philip'in hakimiyetinin de son dönemleri.
Hı hı.
Yaşlı bir kral artık ve arkasında bırakacak bir veliahtı yok.
Hı hı.
Eski eşi Elizabeth of France, Fransız Elizabeth'ten olan bir oğlu var, Baltazar Carlos. Ama önce eşi, hemen arkasından 2 yıl sonra da 12-13 yaşlarında olan oğlu Baltazar Carlos da ölüyor. O dönemki tek varisi olan erkek çocuğu ölüyor ve yeniden evleniyor kral Mariana of Austria'da ve ondan olan kızı Infanta Margarita da şu anda hem kralın hem de İspanyol İmparatorluğu'nun aslında gözdesi ve tek umudu geleceğe dair.
Hı hı. Hı
Daha dikkatli bakacak olursak sevimli yüzlü, işte saçları güzel sarı saçları var. Oldukça sağlıklı görünen, zinde görünen bir çocuk figürü var.
hı. Hı hı.
Bu özellikle çok önemli.
Evet.
Hasta olmadığını, ki tahtı devralabileceğini bize kanıtlamaya çalışıyor aslında ressam.
Hı hı. Hı hı.
Biraz da eserin tasarımından bahsedelim. Öykü, sen esere baktığın zaman sence bu eserin merkezi neresi? En çok dikkatini çeken, odak noktası neresi sence bu eserin?
Kesinlikle Prenses Infanta'nın göründüğü nokta merkez gibi.
Hı hı. Nasıl prenses nasıl dikkatini çekiyor özellikle? Neden dolayı prenses dikkatini çekiyor?
Aydınlatma orada olduğu için.
Evet, beyaz renkli giysisi çok parlak renkle aydınlatılmış olmasının gözünü zaten doğrudan ortaya çekiyor.
Evet. Hı hı.
Bunun dışında peki prensesin dışında ikinci, üçüncü dikkatini çeken yerler, noktalar nereler?
İkinci aydınlatmada en arkada bu erkek figürünün olduğu, ismini unuttum.
Kapıdan çıkan Jose Nieto'nun olduğu geri planda kapının aydınlatması yine çok dikkat çekici.
Evet.
Çünkü eserin bir merkezi de aslında orası.
Evet.
Üçüncüsü de, üçüncü bir merkez daha var çünkü.
Ayna.
O da aynı, kesinlikle.
Hı hı.
Bu üç noktaya baktığımızda hem Prenses beyaz giysisiyle hem Jose Nieto'nun geri planda aydınlatılmış geriden gelen ışık yansımasıyla hem de aynanın yansıyan ışığı aslında bir üçgen çiziyor bize eserde.
Hı hı.
Ve özellikle arka planda Jose Nieto'nun geçtiği kapı ve aynanın görünümü iki parlak alan ve ikisinin boyutları birbiriyle tamamen aynı.
Hmm.
Bu dikdörtgenler aslında bizi yan yana görünüp daha sonra prensese doğru yine yerleştiriyor.
Evet.
Ama eserin aslında teknik olarak kaçış noktası, yani ufukta seçtiğimiz bu noktadan çizgiler çizerek derinlik oluşturduğumuz perspektifin kaçış noktası aslında kapı. Ama prenses gerçek odak noktası olarak görünüyor, özellikle ışıklandırmadan dolayı.
Evet.
Ressam aslında çok farklı ögeleri kullanarak hem duvarın açısını, pencerelerin açısını kullanarak bizi kapıya doğru çekiyor.
Hı hı.
Işıklandırmayı kullanarak bizi prensese doğru çekiyor. Yukarıdaki ışıkların yöntemi, lambaların yönünü kullanarak da bizi aynaya doğru çekiyor. Dolayısıyla aslında ressam burada farklı ögelerle bir geometrik oyun oynuyor bize ve ne kadar ustaca bir şekilde figürleri tasarladığını, onları ne kadar ustaca yerleştirdiğini gösteriyor. Dolayısıyla aslında eser ilk bakışta Doğrudan seni etkileyecek bir görsel tasarıma sahip değilmiş gibi görünse de inceledikçe hiçbir figürün oraya rastgele yerleştirilmediğini anlamış oluyoruz aslında.
Evet, çok dengeli görünüyor zaten bütün karakterlerin dağılımı da.
Evet, zaten örneğin mesela eserin biraz daha üst kademesine bakacak olursan yetişkin olan tüm figürlerin Velázquez'ten kralın kraliçenin yansıması, Jose Nieto ve dadı ve koruma figürünün hepsinin seviyesi aynı seviyede.
Evet.
Bir alt seviyeye Nedime'nin bir tanesiyle iniyoruz ve daha alt seviyede de aslında diğer Nedime, prenses ve cüceler var.
Evet.
Bir alt seviyede de köpek var. Yani kademe kademe aslında figürleri dengeli biçimde yerleştiriyor ressam.
Peki bu eserin boyutları ne?
Bu eser aslında oldukça görkemli. 3.2 metreye 2.7 metre, yani korkunç büyüklükte bir eser.
O bayağı büyük.
Ki böyle yapılmasının da bence bir sebebi var aslında. Ressam böyle yaparak eseri aslında neredeyse gerçek boyutlarda resmetmiş oluyor. Dolayısıyla galeride bunu gördüğün zaman ya da müzede karşısına geçip gördüğün zaman bu insanlar gerçekten karşındalarmış gibi hissediyorsun. Ve özellikle kullandığı perspektif yöntemiyle sanki sen o atölyenin içindeymişsin ya da sen kralla kraliçeymişsin, onların olduğu yerde duruyormuşsun gibi. Çünkü tuval hemen yanında solda duruyor. Figürler hemen birkaç adım ötende duruyor. Ve boyutları da sana o göz yanılmasını sağlıyor, o illüzyonu sağlıyor aslında. Tam tam amaç da bu bence bu kadar büyük yapılmasını ki eserin zaten yarısından çoğunun da tavanla, geri plandaki tablolarla, duvarlarla kaplı olduğunu düşünürsen ressam aslında bu ayrıntıları göstererek bizi o odanın içine almak istiyor. Bir kesitini görmüyoruz biz. Odanın tamamını görüyoruz aslında.
Peki biz bu eseri nerede görebiliriz?
Bu eser bugün Prado Müzesi'nde, Madrid'de. Zaten Madrid'de yapılmış bir eser ve orada Kraliyet koleksiyonunda kalmış.
Peki bu atölye Velázquez'in kendi atölyesi mi? Gerçekten öyle bir atölyesi var mıymış yani?
Evet aslında varmış, doğru. Bu gerçekten Velázquez'e sarayda ayrılan mekan, yani atölyesi olarak kullandığı mekan. Ki Velázquez sadece saray ressamlığı değil, aynı zamanda kralın küratörlüğünü de yapmış. Velázquez'in sayesinde İspanyol Kraliyet Koleksiyonu ki bugün çoğu zaten Prado Müzesi'nde kalmış, Tiziano gibi, Rubens gibi, Raffaello gibi Velázquez'in çok sevdiği, çok takdir ettiği daha eski dönem eserleri, işte Rönesans dönemi eserleri, Barok dönem eserlerinin çok ünlülerini zaten Velázquez'in küratörlüğüyle satın almış İspanya'da bir şekilde ele geçirmiş ve koleksiyonunda tutmuş. Ki atölyeye zaten baktığımızda atölyenin geri planında özellikle yukarıda gördüğümüz iki tablo tepede tam seçemiyoruz karanlıkta ama yaklaştığında ve özel bir ışıkla bakıldığında hangi tablolar olduğunu biliyoruz. Bunlar Rubens'ten iki tablo, soldaki ve sağdaki tablo.
Bunları da Velázquez özellikle seçmiş. Ve bu tablolardan bir tanesi Minerva ile Arachne'nin arasındaki dokuma yarışı. Diğeri de Marsyas ve Apollon arasında flüt çalma üzerine yapılan bir yarışın resimleri.
Hı hı.
Rubens tarafından yapılmış. Ve bunları özellikle Velázquez'in stüdyoda göstermesi, atölyede bize göstermesinin sebebi de belki sanatla ve sanatçının yeteneğiyle ilgili belki bir soru sormak ya da bize bir şeyler kanıtlamak diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Çünkü o dönemde özellikle ressamlar bir şaire göre ya da bir müzik üreten bir sanatçıya göre aynı seviyede görülmüyorlarmış. Daha çok bir zanaatkar gibi, özellikle elleriyle çalıştıkları için sanatçılardan bir nebze ayrılıyorlar özellikle. Dolayısıyla geri planda bu sanatla ilgili yarışmalar içeren resimler koyarak belki Velázquez bize kendi yaptığı sanatının, yani resim sanatının da aslında o kadar değerli olduğunu, sanatçının yeteneğinin belki Tanrı tarafından verilmiş bir yetenek olduğunu ve kanıtlamaya çalışıyor, göstermeye çalışıyor.
Kanıtlamaya çalışıyor. Hı hı.
Kendi seviyesini ve sanatın seviyesini ve kendi ressamlık seviyesini de bizim gözümüzde bir üst kademeye çıkarmaya çalışıyor diye yorumlayabiliriz.
Hı hı. Hı hı. Peki Özgün, bu eser hangi dönemde?
Bu eser bir barok eser aslında. Ve barok eserde gördüğümüz çok tipik yönteme de yine bu eser sahip. Özellikle barok eserlerde karşımıza çok çıkan chiaroscuro dediğimiz karanlık ve aydınlık dengesi üzerine kurulu. Yani çok karanlık bölgelerle çok parlak aydınlatılmış bölgeleri bir arada kullanarak bize teatral bir hava yaratma üzerine kurulu özellikle barok tarzı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Buradaki zaten senin fark ettiğin belli ayrıntılar bu söylediğimiz yöntemi kullanan şeyler. Örneğin prensesin bu kadar parlak renkle aydınlatılmış olması.
Hı hı. Evet.
Nedimelerin giysilerinin, özellikle sağ taraftaki figürlerin ki sağdan pencerelerden gelen bir ışık olduğunu ortama görüyoruz.
Evet, onu da fark ettim aslında. Evet.
Dolayısıyla o chiaroscuro yönteminin kullanıldığını görüyoruz. Bu çok tipik barok.
Hı hı. Hı hı.
Barok aynı zamanda daha hareketli, nispeten çapraz tasarımlara sahip bir yöntemi vardır. Ki buradaki figürlerin hareket halinde oluşu özellikle bize bunu gösteriyor. Yine baroğa yine çok tipik bir özellik. Çok teatral ve gerçekçi oluşu. Ki bence buna baktığında sana öyle geliyor mu bilmiyorum ama tiyatro sahnesi izliyormuşuz.
Evet, evet. Evet.
Karşımızda bir oyun oynanıyormuş gibi hissedebilirsin.
Evet. Tam bir sahne gibi dizayn edilmiş zaten. Yani oyuncuların böyle konumlanması filan da.
Evet. Evet.
Sahne. Peki bu eser tamam barok dönem dedik ama tam olarak hangi tarihte yapılmış?
Aha. Bu eser 1656 ile 57 arasında yapılmış. Barok dediğimiz dönem zaten 1590'larda yaklaşık başlayıp 1600'lerin sonuna kadar devam eden, yani yaklaşık kabaca 17.
Hı hı.
yüzyılı kapsayan bir dönem ve bu da tam o barok dönemin nispeten ortalarında diyebileceğimiz bir zaman aralığında yapılmış.
Hı hı.
Velázquez'in Nedimeler isimli eseriyle ilgili anlatacaklarımızın sonuna geldik. Bugün neler öğrendin Öykü?
Ben bugün Velázquez'in çok iyi bir reklamcı olduğunu öğrendim.
Nasıl yani?
Hem kendi reklamını hem de resim sanatının reklamını çok iyi yapmış bu eserle beraber.
Evet, çok haklısın.
<laughs>
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Tekrar görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.